İman sahibine sonsuz ışık, küfür ise sahibine sonsuz karanlık olacaktır. İman nurdur, küfür ise zulmet karanlığıdır. İman sahibine ölüm ötesinin ebedi bir saadet olduğunu gösterir. Küfür ise sahibine ölüm ve ötesini yok olma, kabirde çürüme, yılanlar, çıyanlar tarafından yok edilme olarak gösterir. İman sahibine ölümle giden sevdiklerinin geçici, muvakkaten gittiklerini ve ebedi kavuşmanın, vuslatın ölümle gerçekleşeceğini müjdeler. Küfür ise sahibine ölümle giden sevdiklerinin yok olduklarını, çürüdüklerini, kokuştuklarını, ebedi bir buluşmanın asla olmayacağı vehmini ihtar eder. İman sahibine ebedi saadet diyarı cenneti müjdeler. Küfür ise sahibine yok olma, ebedi ayrılık vehmini aşılayarak daha dünyada cehennemvari bir hayat sürmesini temin eder. İman sahibine bütün mevcudatın bir ilahi mektup olduğunu, kendisinin de bu ilahi mektubu okumakla görevlendirilmiş bir memur olduğunu bildirir. Böylece yüce Yaradan'ını tanımasına, bilmesine ve ona Celle Celaluhu itaat etme şerefine nail olmasına bir vasıtadır. Küfür ise sahibine bütün mevcudatı bir hiç, bir abes, bir zulüm olarak gösterir. İşte bu hakikatleri anlayabilmek için Bediüzzaman Hazretlerinin mükemmel izahını dinleyiniz. Elimden geldiğince açıklamaya çalıştım. Tesirini Yüce Rabbimden Celle Celaluhu dilerim. İman nasıl ki bir nurdur, ışıktır, insanı ışıklandırıyor, üstünde yazılan bütün mektubat-ı samedaniyeyi, samet olan yani kendisi hiçbir şeye muhtaç olmayıp her şeyin kendisine muhtaç olduğu Yüce Allah'ın mektuplarını, eserlerini okutturuyor. Öyle de kainatı, yaratılan bütün evren ve içindeki varlıkları dahi ışıklandırıyor. Zamanı mazi, geçmiş zamanı ve müstakbeli, gelecek zamanı zulümattan, zulümlerden, karanlıklardan kurtarıyor. Şu sırrı, gizli gerçeği bir vakada, bir olayda Allah iman edenlerin dostu ve yardımcısıdır. Onları inkar karanlıklarından kurtarıp hidayet nuruna, aydınlığına kavuşturur. Bakara Suresi iki yüz elli yedi ayet-i kerimesinin bir sırrına, gizli gerçeğine dair gördüğüm bir temsil, bir örnek, bir benzetme ile beyan ederiz, açıklarız.
Şöyle ki bir vakıayı hayalide, hayali bir tarzda gelen hakiki bir olayda gördüm ki, iki yüksek dağ var, birbirine mukabil, birbirine karşılıklı. Üstünde insanı ürküten, korkutan dehşetli bir köprü kurulmuş. Köprünün altında pek derin bir dere. Ben o köprünün üstünde bulunuyorum. Dünyayı da her tarafı karanlık, kesif, koyu, katı, yoğun bir zulümat, zulümler, karanlıklar istila etmişti, kaplamıştı. Ben sağ tarafıma baktım, nihayetsiz bir zulümat, zulümler, karanlıklar içinde bir mezar ekber, en büyük bir mezar gördüm. Yani tahayyül ettim, yani hayali bir tarzda gelen hakiki bir en büyük mezarı gördüm. Sol tarafıma baktım, müthiş zulümat, zulümlü, karanlıklı dalgaları içinde azim, çok büyük fırtınalar, dağdağlar, gürültüler, telaşlar, dahiyeler, büyük felaketler, musibetler hazırlandığını görüyor gibi oldum. Köprünün altına baktım, gayet derin bir uçurum görüyorum zannettim. Bu müthiş zulümata, zulümlere, karanlıklara karşı çok ışık vermeyen sönük bir cep fenerim vardı. Onu istimal ettim, kullandım, yarım yamalak ışığıyla baktım. İnsanı ürküten, korkutan pek müthiş bir vaziyet bana göründü. Hatta önümdeki köprünün başında ve etrafında insanı ürküten, korkutan öyle müthiş ejderhalar, arslanlar, canavarlar göründü ki, keşke bu cep fenerim olmasa idi, bu dehşetleri görmese idim dedim. O feneri hangi tarafa çevirdim ise insanı ürküten, korkutan öyle dehşetler aldım. Eyvah, şu fener başıma beladır dedim, ondan kızdım, o cep fenerini yere çarptım, kırdım. Güya onun kırılması dünyayı ışıklandıran büyük elektrik lambasının düğmesine dokundum gibi birden o zulümat, o zulümler, karanlıklar boşandı, dağıldı gitti. Her taraf o lambanın nuru, ışığı ile doldu. Her şeyin hakikatini, gerçek halini, gerçek yüzünü gösterdi.
Baktım ki o gördüğüm köprü gayet muntazam yerde ova içinde bir caddedir. Ve sağ tarafımda gördüğüm mezar-ı ekber, en büyük bir mezar, baştan başa güzel yeşil bahçelerle nurani, mübarek, iyiliksever, güler yüzlü insanların taht-ı riyasetinde, başkanlığında, yönetiminde, ibadet ve hizmet ve sohbet ve yüce Allah'ı anmak olan zikir meclisleri, toplantıları olduğunu fark ettim. Ve sol tarafımda fırtınalı, dağ dağlı, gürültülü, telaşlı, zannettiğim uçurumlar, şahikalar, tepeler ise süslü, sevimli, insanı kendine çeken, cazibedar olan dağların arkalarında azim, çok büyük bir ziyafetgah, ziyafet yeri, güzel bir seyrengah, gezme, eğlenme, piknik yeri, yüksek bir nüzhetgah, hoş vakit geçirilecek dinlenme, yeme içme ve seyir yeri bulunduğunu hayal meyal gördüm. Ve o müthiş canavarlar, ejderhalar zannettiğim mahluklar, varlıklar ise munis, cana yakın, sevimli, itaatkar, deve, öküz, koyun, keçi gibi hayvanat-ı ehliye, evcil hayvanlar olduğunu gördüm. Elhamdülillahi ala nuril iman, İman nurundan, ışığından dolayı Yüce Allah'a hamdolsun, şükürler olsun diyerek, Allah iman edenlerin dostu ve yardımcısıdır. Onları inkar karanlıklarından kurtarıp hidayet nuruna, aydınlığına kavuşturur. Bakara suresi iki yüz elli yedi ayeti kerimesini okudum. O vakadan, o olaydan ayıldım, kendime geldim. İşte o iki dağ, mebde-i hayat, hayatın başlangıcı, ahiri hayat, hayatın sonu, yani alemi arz, dünya hayatı ve alemi berzahtır, kabir hayatı, ruhlar alemidir. O köprü ise hayat yoludur. O sağ taraf ise geçmiş zamandır. Sol taraf ise istikbaldir, gelecek zamandır. O cep feneri ise hodbin, kendini beğenmiş, bencil ve bildiğine itimat eden, küçücük aklının bildiğine göre hareket eden ve vahiy semaviyi, Yüce Allah'ın gönderdiği ilahi kitapları, peygamberleri ve ilahi kanunları olan şeriatı dinlemeyen enaniyet-i insaniyedir. Nefsi emmaresini dinleyerek egosunu, benliğini adeta ilahlaştırmış olan insandır.
O canavarlar, zannolunan şeyler ise alemin hadisatı, evrende olan Yüce Allah'ın koyduğu kanunlara göre meydana gelen doğal olaylar ve acip mahlukatıdır. Yüce Allah'ın insana hizmet için yaratmış olduğu çeşit çeşit nebatat ve hayvanat gibi varlıklarıdır. İşte enaniyetine, nefsi emmaresini dinleyerek egosunu, benliğini ilahlaştırarak sadece ona itimat eden, güvenen, zulümat-ı gaflete düşen, gaflet zulümlerine, gaflet karanlıklarına dalan, dalalet, iman ve İslam'dan ayrılarak sapıklık karanlığına müptela alışmış olan adam, o vakada, o olayda evvelki halime, hayali bir tarzda gelen hakiki olaydaki birinci durumuma benzer ki, o cep feneri hükmünde nakız, noksan, eksik ve dalalet alut malumat, iman ve İslam'dan uzak, küçücük aklının erdiği kadar ve doğru olmayan bilgiler ile zaman-ı maziyi, geçmiş zamanı bir mezar-ı ekber, en büyük bir mezar suretinde, şeklinde ve adem alut, yoklukla karışmış, hiçlikle bulanmış bir zulümat, zulümler, karanlıklar içinde görüyor. İstikbali, gelecek zamanı gayet fırtınalı ve tesadüfe bağlı, rastlantı sonucu oluşmuş bir vahşetgah, korkutucu, ürkütücü ve ıssız bir yer gösterir. Hem her birisi bir Hakim-i Rahim'in hikmetle, güzel bir sebeple ve sonsuz bir şefkatle muamele eden Yüce Allah'ın birer memur-u musahharı, emrine boyun eğmiş olan görevli memurları olan hadisat, doğal olayları ve mevcudatı, var olanları muzır, zararlı birer canavar hükmünde, şeklinde bildirir. İnkar edenlerin dostu ise tağutlarıdır. Onları iman nurundan mahrum bırakıp inkar karanlıklarına sürüklerler. Bakara Suresi iki yüz elli yedi. Yüce Allah'ın hükmüne mazhar eder, böyle kötü bir sonuca sürüklendiğini bildirmesini haklı çıkartır. Eğer hidayet-i ilahiye, hadi olan Yüce Allah'ın hidayeti, yardımı yetişse, iman kalbine girse, kötü nefsin inatçı firavuniyeti kırılsa, Kitabullah'ı, Yüce Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'i dinlese, o vakada, o olayda ikinci halime benzeyecek. O vakit birden kainat, içinde var olan her şeyle bütün evren bir gündüz rengini alır, nur-u ilahi, ilahi bir ışık ve aydınlık ile dolar.
Alem, evren, Allah göklerin ve yerin nurudur. Nur suresi otuz beş ayetini okur. O vakit zamanı mazi, geçmiş zaman bir mezar ekber, en büyük bir mezar değil, belki her bir asrı, her bir yüzyılı bir nebinin, peygamberin veya evliyanın, Allah dostlarının taht-ı riyasetinde, idaresinde, denetiminde vazife-i ubudiyeti ifa eden, Yüce Allah'a kulluk görevlerini yerine getiren ervah-ı safiye, temiz, günahsız ruhların, cemaatlerinin vazife-i hayatlarını, hayattaki görevlerini bitirmekle Allahu Ekber, Yüce Allah en büyüktür diyerek makamat-ı aliyeye, yüce makamlara, mertebelere uçmalarını ve müstakbel, gelecek zaman tarafına geçmelerini kalp gözü ile görür. Sol tarafına bakar ki dağlar misal, dağlar gibi bazı inkılabat-ı berzahiye, kabir alemindeki ruhlar alemindeki değişiklikler ve uhreviye, ahirete ait menzillerin arkalarında, cennetin bağlarındaki saadet, mutluluk saraylarında kurulmuş bir ziyafet-i rahmaniyeyi, Rahman ve Rezzak olan, merhametlerin en merhametlisi olan ve rızık veren Yüce Allah'ın hazırladığı bir ziyafet sofrasını o nur iman, iman ışığı ile uzaktan uzağa fark eder. Ve fırtına ve zelzele, taun, veba ve benzeri hastalıklar gibi hadiseleri, olayları birer musahhar memur, Yüce Allah'ın emirlerine seve seve itirazsız itaat eden görevli birer memur bilir. Bahar fırtınası ve yağmur gibi hadisatı, olayları sureten görünüşe göre haşin, sert, kırıcı, katı, manen çok latif hikmetlere, çok güzel sebeplere medar, vesile olarak görüyor. Hatta mevti, ölümü, hayat ebediyenin, sonsuz hayatın mukaddimesi, başlangıcı ve kabri, mezarı, saadet-i ebediyenin, sonsuza kadar sürecek olan mutluluğun kapısı görüyor. Daha sair cihetleri, diğer başka yönleri sen kıyas eyle, karşılaştır. Hakikati, gerçeği temsile, temsilen anlatılan hakikate tatbik et, uygula. Gençlik Rehberi yirmi üçüncü söz, birinci mebhas, ikinci nokta.